Muhterem kardeşlerim, bir insan tüm isteklerini Allah'tan istemelidir. Dualarını Allah Azze ve Celle'ye yöneltmesi gerektiği gibi tüm isteklerini, arzularını Allah Azze ve Celle'den istemelidir. Çünkü Allah Azze ve Celle bize annemizden, babamızdan ve tüm insanlık aleminden yakın olandır. Bunu Kur'an'da beyan etmiştir. Allah Azze ve Celle'nin yaratıcı kuvveti ve rızık verici kuvveti ve diğer sıfatlarının tecelliyatı insanlık aleminin yaratılışından beri hep sorgulanmıştır. Her zaman bütün peygamberler döneminde Allah Azze ve Celle varsa nerededir? Kim yarattı alemi, kainatı, yıldızları? Böyle bunun gibi birçok suallerle sorgulanmıştır Allah Azze ve Celle. Elbette ki Allah Azze ve Celle'nin görünmezliği vardır, vardır ve görünmezdir. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin buyurduğu gibi Allah'ın varlığı öylesine şiddetlidir ki biz onun varlığının şiddetinden dolayı onu göremiyoruz.